Herkese günaydın. Gece çok kuvvetli bir yağmur yağdı. Şöyle görebiliyorsunuzdur suları. Çok böyle e, sağlam yağdı yani. Şimdiki havaya bakın, güneş açtı. Size görebiliyor musunuz bilmiyorum, bir şey göstermek istiyorum. Ben de şimdi gördüm. Topraktan dumanlar çıkıyor farkındaysanız. Allah Allah. Sıcak soğuk herhalde olayı bu olsa gerek. Evet, şimdi hayvanlarımıza yemek verelim. Yemeklerini verelim hayvanlarımızın. Şu kabımızı alalım. Tüh, mangalı burada böyle bırakmışım yanlışlıkla ya. Evet, ve yemeğimiz burada. Evet, buğdayımızı da haşlanmış buğdayımızı koyduktan sonra artık tavuklarımıza doğru hareket edelim. Evet, haşlanmış buğdaylarımızı da koyduk. Şimdi önce tavuklarımızı salalım, sonra koyunlarımızı çıkartalım. Nazlı, birazdan sana da geleceğim. Görev tamamlama gibi bir şey bu da. Kızlar. Yine ortalığı karıştırmış bunlar büyük ihtimalle. Evet. Kilitlerimizi de açalım. Evet. Haydi bakalım. Yerlere dökmeyin, yerlere dökmeyin. Yerlere niye döküyorsunuz ya?
Amine de oradan bana bağırıyor. Tamam kızım, koyunları da açıp geliyorum. Kızlar. Ay kız. Siz yemişsiniz. Oo, siz kahvaltınızı yemişsiniz bile ya. Aferin. Bir gel bakalım. Evet, hayvanlarımızı saldıktan sonra tavuklarımız da burada. Şimdi birazdan köpeklerimize de yemeklerini vereceğim. Ha, bu arada e, koyunu niye bağladın falan diye hani e, yani yanlış anlaşılmasın, sorun da olursa. Ya şimdi bunlar bizim bahçemize yeni alışıyorlar. Daha yeni yeni alışıyorlar. Bir de bu anne gebe, e, biliyorsunuz. Ve bunu dün ben saldığımda e, araçların geçtiği caddeye kadar gitti. Benim dış kapım, yani daha henüz garaj kapımı yapmadığım için oradan bir oradaki boşluğu bildi, biliyor ve oradan dışarı çıkıp başka yerlerde otlayıp aslında geri gelebilir mi? Evet. Yani gelebilir, gelmeyebilir. Ee, <laughs> tam bilmiyorum ama gelir büyük bir ihtimal diye düşünüyorum. Ama ne olursa olsun ya Allah muhafaza, ne bileyim karşı bir şekilde bir araba çıkar ya da birisi alır diye düşündüm açıkçası. O yüzden e, ipini bayağı bir uzun bırakarak bulunduğum mesafede zaten yiyeceği otlar var. E, böyle bağlama geri duyuyorum. Bunları bağlayınca da bunlar burada kalıyor.
Evet, şimdi komşumuza yaptığımız, daha doğrusu yapacak <laughs> olduğumuz, <laughs> yapmaya çalıştığımız, Ali biz ne yapıyoruz? <laughs> Kümesi, şimdi ben bu halini bir göstereyim. Tamam. Bu alan gezinme yerleri değil mi Ali?
Evet.
Bu alan gezinme yerleri. Burada da tünekleri ve follukları olacak. Şöyle göstereyim. Burası kapanacak tabii arkası. Ali'yi tanıştırayım ben size. Konuya direkt dahil oldum.
Merhaba.
Ali Gökhan abinin yakışıklı oğlu. Gökhan abi de mutlaka tanıyorsunuzdur Murat'ın videolarından. Ali ne yapıyoruz şimdi?
Ve yapıyor, tellerini yapıyoruz.
Anlat bakayım bir. Tamam.
İşte bitti. Yani şu an telleri bitti. İçine geçeceğiz.
Tamam, birazdan içine geçeceğiz. Şimdi babanın yanına gideriz. Babanın yanında babanın ne yaptığını da görürüz.
Tamam.
Ona göre bir bakalım. Bence son hali var ya, efsane bir şey olacak. Efsane bir şey çıkacak ortaya yani. Bakarsın buradan folluk şey e, kümes yapma siparişi de alabiliriz yani.
Çıkar belki.
<laughs> Her şeyi paraya çevireceğiz Ali. Burası bir komşumuzun portakal bahçesi. Yani e, biz hem çalışıyoruz, hem doğanın içindeyiz, hem böyle çay içiyoruz. Semaver çayı falan. Hani kusura bakmayın şimdiden. Ve karşınızda sahnelerin yakışıklı ismi Gökhan abi.
Merhaba.
<laughs> Abi Gökhan abi, abi sen artık meşhursun. Seni direkt Gökhan abi dediğim zaman yani tanırlar yani.
Estağfurullah. Estağfurullah kardeşim.
Murat'ın videolarından.
Estağfurullah. Siz.
Muhteşem köy evi olan, harika bahçesi olan, bir de çok saldırgan bir köpeği olan.
Evet, pitbull.
<laughs>
Şimdi inşallah güzel bir kümes yapıyoruz Mustafa abimize.
Aynen. Halini çektim hacı. Şimdi
Bitmiş hali inşallah daha güzel olacak.
bitmiş hali efsane olacak zaten. Ben dedim ki Ali'ye sipariş alırız herhalde ya.
Hayırlısı.
Kümes sipariş alırız. Ali dedi ki evet çıkabilir diyor. <laughs>
Hayırlısı. Şimdi folluklarımızı yapıyoruz.
Ben şöyle içinden de bir göstereyim. Bu arada bunların hepsi e, kendi elimizdeki olan malzemeler değil mi?
Aynen geri dönüşüm, hiç sıfır malzeme almadık.
Aynen, sadece
Önemli olan eski malzemeyi kullanabilmek.
kesinlikle.
Elimizdeki malzemeyi kullanabilmek.
Burada şimdi iki tane folluk olacak değil mi?
Evet, dört tane olacak şimdi. Ondan bir tane daha yapacağız.
Tamam. Dört folluğumuz olacak yani elimizde ve kapaklı olacak.
Evet.
Dışarıdan alacağız yumurtamızı.
Aynen öyle.
Tamam, neyse detayları vermeyelim, sürpriz olsun değil mi?
İnşallah, inşallah.
Sürpriz olsun. Biz çalışmaya devam.
Kümesin içine girmeden
Bu arada semaverimizi de gösterelim şöyle biraz. Biz böyle bir ortamda çalışıyoruz. Semaver.
zor şartlarda doğayı göster.
Çok zor şartlarda böyle bahçede inanılmaz bir zor şartlarımız var burada. Nasıl yapacağız, nasıl çalışacağız bilmiyorum.
Oğlum çok bu ha. Ali. Ali hangisinden bir tane daha yapacağız oğlum?
Bir taraftan müziğimiz de çalıyor.
Şey yapıyor. Murat dedi buna. Kollarını çek. Ben destekleyeceğim seni diyor.
Abi ya yapsın abi tabii ki.
Çek bak, bunlar hepsi iş ha. Yavaş yavaş öğrene öğrene.
Senin elinin altında.
Evin olsun mi diyor anasını satayım.
Aynen öyle.
Çek dur.
Al başkanım.
Lan bir dinle, bir bak ne söylüyor. Bir duy içimdeki çığlığı feryadı.
Ali baya baya bitiyor ha.
Evet.
Folluklar şu an hazır. Oo, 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 oo. Abi var ya ortama bak ortama ya. Çay, ateş. Dur şuna sürpriz yapayım.
Biz gidelim.
Unutuyormuşum araba balon şişiyormuş, yükseliyormuş falan.
İşte onu diyorum. Ben unutursam.
Tam bak bakayım.
İşte o folluklar burada olacak. Buralar folluk.
Nerede? Ha. Pardon.
Ya Gökhan yapıyorsun bu işi ya.
Bu?
Yumurtalarını da buradan alacağız böyle. Ama detaylı bilgi vermeyelim ya. Dur. Hepsi zamanla yavaş yavaş. Zor şartlar altında çalışıyoruz dedik dedik. Hakikaten zor şartlara doğru gittik.
Aynen öyle valla.
Abi acayip bir...
Yağmur çamur demeden derdini söküp tutuyoruz.
Ama iyi bastırdı gene ha. Usta senin şu yaptığın işi var ya. İnan olsun sana parayla yaptırmaya vallahi parayla yapmazlar.
Parayla yapmazlar.
Hele ki şu yağmurda yani. Şuraya bak, adam nerede çalışıyor? Ağaçların arasından çalışıyor ya. <laughs> Evet, e, Gökhan'la da biraz <laughs> yardım ettik. Bugün biraz yoğun. Dün de aslında biraz yardım etmiştim. Bugün de biraz yardım ettim. Şimdi Kevser Hanım'ı almaya gidiyorum. Ee, tam iş çıkış saatine denk geldik. Unutmuşum, onda geç kalmışım. Oo, Kevser Hanım'ı aldık okulundan da.
Aa, merhabalar.
Evet. Bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Sabahtan <laughs> yaşadığımız o hızlı süreci sizlerle paylaşmak istedik. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Yalnız videonun sonuna ben eklendim.
E ama çünkü çalışıyorsun, ben ne yapabilirim yani?
<laughs> Hiç hiç yoktum ben videoda.
Yapacak bir şey yok. Bu video böyle olsun artık.
Evet, herkese selamlar. Görüşmek üzere.